Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Mecliste sansür yasası görüşülürken bugün Halk T V, Tele bir ve K R T'ye cezalar yağdırdınız. Farklı seslere, farklı renklere tahammülünüz yok. Tek tip bir Türkiye yaratmaya çalışıyorsunuz. Yine Anadolu basınının önünde zorluklar ve ağır mali yükümlülükler nedeniyle pek çok yerel basın ve gazete kapılarına birer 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 kilit vuruyor. Anadolu basını diye tabir ettiğimiz yerel ve bölgesel gazetelerde yayınlanan haberlerin etkisi tirajlarının çok ötesinde bir durum teşkil etmektedir. Ayrıca Türkiye genelinde toplam yerel ve bölgesel televizyon kanallarına da destek beklenmektedir. Gazete sahiplerine, gazete ve televizyon çalışanlarına özel kredi imkanları sağlanmalı. Belediyeler, oda ve borsalar, kamu kurum ve kuruluşlarıyla sivil toplum örgütlerinin medya sektörüne gerek abone gerekse reklam desteğinde bulunması, basın kuruluşlarına sigorta ve vergi indirimi sağlanması için